Şimdi koyun be. Koyun. Bu benim. Bu yer benim. Bu yer Berat'ın. Şu yerde Erva'nın. Ee, başlayalım mı?
Buralar evet.
Başlayalım. Biliyorsunuz en çok balık toplayan kazanır.
Ve kaybolan balıkların yerine de bunu koyarız.
Bir, iki, üç. Böyle balıkların ağzı açılıp kapanıyor.
İlk ben tuttum. Bak bak bak.
Aferin. Ben de tuttum. Tuttum. Erva hala tutamadı ya.
Tutamıyorum ya.
Ya bazen evet çok sinir bozucu olabiliyor.
Bu zaman kaybı.
Değil.
Evet.
Aa!
Aa.
Bu arada oyunun ucunda ödül o.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi.
Bir balın gözü yok, şu tuttuğum balın gözü yok.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi oyun böyle oynanıyor.
Birinin haznesi dolasıya kadar oynuyoruz biz. Mesela benim birazdan haznem veya Berat'ın Ervan dolarsa oyun bitmiş demektir.
Ama bu oyunu hep ablam kazanacak. Çünkü bu oyunu ablam en iyisi oluyor.
Çünkü benim küçükken balığım vardı. Balık oyunu böyle vardı ama küçüktü. Tek çekmiş.
Üç, üç, üç kişilik mi?
Ben şöyle bitirelim. Şimdi sayıyorum.
Kardeşim ben de.
Bu benim.
Bu oyunu hiç kazanamıyorum.
bir, iki, üç benim. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Baksana bir tane köpek. Baksana bir tane köpek. Bir, iki.
Benimki on. Berat'ın sayalım dur. Benim on.
Ne? Bırak.
bir, iki, üç, dört, beş, bir, iki, üç.
Bırak.
Ben bir.
E, Erol
Berat iki. Erva üç. Şu an balıklarımızı yere dizelim. Hemen.
bir daha oynayalım.
Yok. Diğer oyunlara geçeceğiz.
Ama tekrar tekrar.
Diğer oyunlara geçeceğiz. Bu arada sıradaki oyunumuz ne olsun? Erva hadi.
Ama ben oynamak istiyorum.
Şimdi, daha sonra. Şimdi bir tane balık eksik.
Ne?
Ee, balık, balık.
Balık. Balık.
Oltalarımızı yerleştirelim. Bunu oyun kutuya koyalım.
Bakın ben bir tane tutmak üzereymiş.
Erva koy balıkları.
Hey.
Ee, paket uçmasın. Hemen alayım ben paketini. Toplarken de oltaları biz yine paketine koyuyoruz ki kaybolmasın. Kaybolsa.
Eh, bunun ucu nerede ya?
Ne? O yedek.
Ha?
Erva yapma. Ne yapıyorsun? Hadi bakalım.
Balık tut. Nereye koydun?
Yedek balıklar nereden çıktı? Buradan mı çıktı? Yok, buradan çıktı.
Evet, hayır.
Hemen ver Erva. Ver Erva. Bunları çıkartmadan koyacağım.
Ben kaç tane tuttum?
Ee, dört.
Evet. Hı, ben aldım. Sen, sen üç tane tutmuşsun.
Evet, bu oyun da bu şekildeydi. Sıradaki oyunumuz ne olsun? Erva, sen seç. Cenga oynamayacağız.
Ama neden?
Çünkü onu tanıdım. Sıradaki oyunumuz. Hayır. Buz tuzağı olacak. Yani ay, pardon. Sıradaki oyunumuz buz tuzağı.